Ne demek iptal edelim abi? Ben nereden bulayım 5 tane adamı şimdi? Nasıl iptal mi edeyim? Peki abicim, iptal ediyorum.
Ne diyor?
Ya gelmiyorlarmış işte. Ben şimdi nereden 5 kişi bulacağım abicim?
Hayda. E bizim para ziyan oldu.
Bana değil, yan çizenlere söyleyeceksin onu.
Hay Allah'ım ya.
Ya zaten bunlarla iş yapılmazdı ya.
Ne oldu? Kim yan çiziyor ya?
Ya Nurhan abi ya, yarın için paintball maçı ayarlamıştık. Karşı takım gelmiyor, bizim para boşa gitti.
Vallahi mı? E süper oğlum. Ya bizim bankanın düzenlediği paintball turnuvasında bizim şube birinci olmuştu. Kimin sayesinde? Benim sayemde.
Yok abi sağ ol ya, ben 5 kişi ayarlarım.
Abi niye buluyorsun ya? Nurhan abi oynarım diyor işte. Gelsin hazır.
Tamam işte. Ben şimdi biriciklerle konuşurum. Yarına 5 kişi ayarlarım. Tamamdır o iş. Tamam. Bak ne demişler? İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Ben şimdi biriciklere gidiyorum. Sizi oradan ararım. Ama siz işinizi ferah tutun. O iş tamam. Hadi bakayım.
Hakan ne yaptın sen ya?
Ne yaptım oğlum? Maçı kurtardım.
Abi ne maçı kurtarması? Benim abim bir yarışma, oyun söz konusu olunca kendini kaybeder. Maçtan hatırlamıyor musun?
Hadi hadi toplan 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 toplan. Şişt. Hadi bakayım millet. Burhan savunmada kalıyorsun koçum bak. Savunma güvenliğini elden bırakırsan var ya 3 Mourinho şiddetinde asabileşirim ona göre.
Tamam abi.
Hakan bak bu gözlüklerinle son maçın olur koçum. Pasla oynuyoruz oğlum, pasla oynuyoruz tamam mı? Şişt, Tezcan. Geçen hafta bütün geri pasların hepsini içeri aldım. Yemin ediyorum oğlum var ya, kalenin filelerine seni asarım, boğarım, 2 gün aç bırakırım ha. Serkan nasıl orta seviyorum ben oğlum? Muz orta abi. Nasıl orta seviyorum? Muz orta abi. Kendine güven oğlum, nasıl orta seviyorum? Orta. Hep beraber 3-2-1, nasıl orta? Muz orta! Şş, iyi dinleyin beni oğlum, bakın şimdi. Bloklar arasını sıkı tutuyoruz tamam mı? Aralara kaçıyoruz tamam mı? Paslı, hareketli. Beni de delirtmeyin ha! Allah yardımcınız olsun!
Hadi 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 hadi.
Hadi!
Hadi.
Hadi! Hadi lan!
Evet ya.
Perişan eder şimdi bizi.
Abi bir dakika ya, çok da abartma ya. Bir atış atarız pif. Nurhan abi oyun dışı.
Ya sen öyle san. Abim oyun oynarken her şeyini ortaya koyar. Oyun oynamaz, adeta savaşır.
Evet ya.
Yandık.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.